Merhaba, Akıllı Evim'e hoş geldiniz. Akıllı Evim YouTube kanalımızda evinizi teknolojiyle buluşturmanın en pratik yollarını keşfedecek ve ev otomasyon sistemlerinin tüm inceliklerine hakim olacaksınız. Hayatınızı kolaylaştıracak ipuçları, detaylı incelemeler ve yepyeni teknolojilerle her gün daha akıllı bir ev inşa etmeye hazır olun. Alexa ile Siemens buzdolabı kontrolü, evdeki buzdolabı yönetimini daha akıllı ve rahat hale getirir. İlk olarak Siemens buzdolabınızı Siemens Home Connect uygulamasına bağlamanız gerekir. Bu uygulama sayesinde buzdolabınızı Wi-Fi üzerinden kontrol edebilir ve sıcaklık ayarlarını yönetebilirsiniz. Uygulama üzerinden buzdolabınızı kurduktan sonra Home Connect ağı üzerinden cihazınızı uzaktan kontrol edebilir hale gelirsiniz. Sonrasında Amazon Alexa uygulamasını indirip bir Alexa hesabı oluşturmalısınız. Alexa uygulamasında Skills and Games bölümüne gidip Siemens Home Connect yeteneğini bulup etkinleştirmeniz gerekir. Bu yeteneği etkinleştirdikten sonra Siemens hesabınıza giriş yaparak Alexa'nın buzdolabınızı tanımasını sağlarsınız. Böylece Alexa'ya sesli komutlar vererek buzdolabınızı kontrol edebilirsiniz. Örneğin, Alexa buzdolabını hızlı soğutma moduna al. Alexa buzdolabının sıcaklığını 3 dereceye ayarla gibi komutlarla buzdolabınızın ayarlarını değiştirebilirsiniz. Buzdolabınızın enerji tüketimini öğrenmek için Alexa, buzdolabımın enerji tüketimi nedir gibi sorular sorabilirsiniz. Ayrıca Alexa buzdolabını kapat komutuyla cihazı kapatabilirsiniz. Alexa ile Siemens buzdolabı kontrolü, yiyeceklerinizi doğru sıcaklıkta muhafaza etmenize ve enerji tüketimini optimize etmenize yardımcı olur. Akıllı ev teknolojileri ile entegrasyon, buzdolabınızı sesli komutlarla kolayca yönetmenizi sağlar ve mutfakta daha verimli çalışmanıza imkan tanır. Videomuzu beğendiyseniz, yorumlara hangi cihazın nasıl kontrol edileceğini görmek istediğinizi yazın. Hızlıca o cihaza özel yeni bir video çekip paylaşacağız. Benzer içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Hem destek olmuş olursunuz, hem de yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz.